Aşağıda bazı kavramların tanımları verilmiş. Bunu doğru eşleştirme soruluyor. Baktığımızda dini, milliyeti, belli bir toplumsal üyeliği veya siyasi düşünceleri niyetiyle zulüm gören ve göreceği korkusuyla ülkesini terk eden kişilerin geri dönemeyecek olması ve iltica ettiği ülke tarafından da endişeleri haklı bulunan kişilere mülteci denilir. İkinci gruba baktığımızda ise çok uzun bir zamandan beri bir kavim, ulus veya inanç mensuplarına ana yurtlarından koparak başka yerlerde azınlık olarak yaşamalarına diaspora denir. Avrupa'da bunu çok fazla rastlıyoruz. Diğer bir maddede iki devlet arasında yapılan anlaşma gereği karşılıklı olarak insan değişimine mübadele denilir. Lozan'da bizim Yunanistan'da yaptığımız gibi. O yüzden mülteci, diaspora ve mübadelenin olduğu C seçeneğimiz doğru. Yukarıdaki kavram haritasında numaralandırılarak boş bırakılan yere hangisi yazılmalıdır diye sorulmuş. Baktığımızda nüfusun hareketidir, göçtür bu. Göçün bir ülkeden diğerine yapılmasına dış göç denir. Günümüzdeki en önemli dış göçlerin nedenleri de ekonomik faaliyetlerden dolayı insanlar göç eder. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği. Türklerin Orta Asya'dan göç etme nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Baktığımızda toprakların verimsizleşmesi, kuraklık, otlak darlığı gibi nedenlerden dolayı göç etmişlerdir. Çünkü tarım ve hayvancılıkla uğraştığı için. Yine bununla birlikte nüfus artışına bağlı olarak da göç etmiştir. Fakat o dönemde çok büyük şiddetli depremler görülmediğinden dolayı depreme bağlı göç etme gösterilemez. O yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Lozan Barış Antlaşması ile meydana gelen göç aşağıdakilerden hangisine örnektir? Karşılıklı iki ülke arasında yapılan anlaşmaya bağlı olarak yapılan göçlere mübadele göçü denir. Mesela Türkiye Yunanistan'la bu şekilde mübadele göçü yapmıştır. O yüzden doğru seçeneğimiz D. Aşağıdakilerden hangisi beyin göçü veren ülkelerden biri değildir? Genellikle ekonomik yapısı kötü olan ülkelerde beyin göçü verilmektedir. Çünkü bilimsel çalışmalara izin verilmediği için. Beyin göçü vermeyen bir ülke soruyorsa gelişmiş bir ülke anlamına gelir. O zaman Hindistan, Pakistan, Kazakistan ve Türkmenistan bu şekilde değildir. Fakat Avustralya hem gelişmişlik seviyesi yüksek olması hem bilimsel çalışmalara değer vermesi yönüyle beyin göçü alan ülkeler arasında yer alır. O yüzden doğru seçeneğimiz D'dir. Yukarıdaki metinlerde bahsedilen göçlerin nedenleri sorulmuş. Baktığımızda Mustafa Orta Doğu ve Afrika ülkelerinden ABD'ye gelen bazı akademisyenlerin çalışmalarını öğrenim gördüğü üniversitede devam ettirmesi kişisel bir görüştür. O yüzden kişisel nedenler. İkincisi Yalçın, dedemler 1989'da Bulgaristan hükümetinin uyguladığı baskılar sonucunda Türkiye'ye göç ettiğinden bahsetmiş, siyasi bir göçtür. Üçüncüsü Hatice de 1960'lı yıllarda Fransa'ya işçi olarak gitmiş. Yani ekonomik faaliyetten dolayı gittiği için ekonomik göç olarak alınır. O yüzden doğru cevabımız A.
4. yüzyılın sonlarına doğru gerçekleşen tarihteki en büyük kitlesel göç hareketine kavimler göçü denir. Orta Asya'dan Türklerin gelip Avrupa üzerine doğru göç hareketleridir ve birçok kişinin hareket etmesini sağlamıştır. O yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki kavram haritasının doğru olabilmesi için hangisinin yer değiştirmesi gerekir? Göç nedenlerini başlıklandırdığımızda doğal nedenler arasında erozyon, kuraklık denilebilir. Bunda sıkıntı yok. Siyasi nedenler dediğinde mübadele ya da savaşlar ya da etnik baskılar denilebilirdi. Burada iş imkanları ekonomik nedendir. O yüzden ekonomik nedenle siyasi neden arasında yani 3 ile 7'yi değiştirmemiz gerekiyor. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki haritada numaralandırılan koyu renkli alanlardan hangisinde Türkiye'den daha fazla işçinin çalışmak üzere gittiği söylenebilir? Özellikle 1960'lı yıllardan itibaren Türkiye'den Avrupa'ya, Almanya, İngiltere gibi ülkelere çok fazla işçi göçü gitmiştir. O yüzden 3 numaranın olduğu yer Batı Avrupa'nın olduğu kısım olduğu için C seçeneğimiz doğru cevap. Yukarıdaki ifadelerden hangisinin doğru veya yanlış olduğu belirtilirken hata yapılmıştır? Bakarsak tarım ve hayvancılıkta üretim kayıplarının olması göç veren kırsal kesimde meydana gelen mekansal etkilerden biridir. Doğru bir ifade olarak işaretlenmiş, o yüzden doğru. Ormanlık alanların tahrip edilerek yerleşim alanlarına dönüştürülmesi göç alan yerlerdeki mekansal sorunlardandır ifadesi de doğrudur. Çünkü ormanların tahribatı yapılmıştır. Bu da doğru. Üçüncü madde, şehirlerdeki taşıt sayısının hızla artması, ısınmak için kömür gibi yakıtların kullanılması hava kirliliği sorunu ortaya çıkarır. Doğru bir bilgidir. Burada da doğru işaretlenmiş. Beşinci madde, göç veren yerlerde çarpık kentleşme değil, göç alan yerlerde çarpık kentleşme olur. Burada da zaten yanlış işaretlenmiş. O yüzden doğru bir ifade. Dördüncü maddeye baktığımızda ise göçler göç edilen yerlerde kültürel çeşitliliğe de neden olur ifadesi doğrudur ama burada yanlış işaretlenmiş. O yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi siyasi göç olarak nitelendirilebilir? Baktığımızda A seçeneğinde yaşanan kuraklık nedeniyle Türklerin Orta Asya'dan göç etmesi doğal afetlere bağlıdır. C seçeneğinde Kırgızistan'da 94'te toprak kaymasına bağlı insanların göç etmek zorunda kalması yine doğal afet. D seçeneği Amerika kıtasının keşfedilmesiyle birlikte Avrupa'dan birçok göç olması yeni kıtaya keşiflerle birlikte göçler sayılabilir. 2010 yılında Haiti'de meydana gelen depremde evsiz kalanların komşu ülkelere göç etmesi yine doğal afetlere bağlı göçlere örnektir. Fakat B seçeneğinde 2. Dünya Savaşı'ndan önce çok sayıda bilim insanının Hitler'den kaçıp Almanya'daki Hitler ciddi anlamda Yahudilere eziyet ettiğinden dolayı belli bir kısım insanın, bilim adamının ABD'ye doğru göç etmesi siyasi göç grubunda alınabilir. O yüzden doğru seçeneğimiz B.